Kaynakların, bu söylentilerin doğru olup olmadığını muhataplarına soru soruyoruz. Ben inanıyorum ki büyük olasılıkla bugün Sayın Davutoğlu ya da hükümet yetkilileri bu süreçle ilgili Orta Doğu coğrafyasında gelişen bu kirli savaşın bir parçası olmayacağız cümlesini çok net bir şekilde 77 milyon duymak istiyor. Bizim sadece elimizdeki bilgileri, belgeleri, söylentileri kamuoyuyla paylaşacağız. Asıl bundan sonraki muhatap hükümetin kendisi. Bu kaygılarımızın doğru olmadığını söylemesi gereken merci hükümettir. Bu cevabı bekliyorum. Galiba Sayın Enerji Bakanı kaynağını gözden geçirsin demiş. Valla benim kaynağımın önemi yok, yani kaynağın kimin olup olmadığını. Ama hükümet olarak siz bu süreci gözden geçirin.
Siz kaynağınızın güvenilir olduğunu söylüyorsunuz, edindiğiniz izlenimlerin olduğunu söylüyorsunuz ama tam olarak hani o sözü alamadım sizden. Bir operasyon mu yapılacak bölgeye?
Bu ihtimaller var, evet. Bu ihtimaller olduğu için bunları paylaşmak istedik. Bizim kaynaklarımızın yanılması, yalanlanması bizi çok rahatsız etmez. Bizi rahatsız eden bu ülkenin savaşın bir parçası olması bizi çok rahatsız eder. Telafisi mümkün olmayan bir sürece doğru gitmiş oluruz. Biz sadece hükümette bu konuda bizi tatmin edecek, kamuoyunu tatmin edecek cümleler bekliyoruz. Ya bugün Türkiye'nin en önemli büyük gazetesinin bir tanesinde kuzey ve güneyde silah sevkiyatının yapıldığını çok net bir şekilde görebiliriz. Bu sevkiyatta Türkiye bunun neresinde onu tam bilmiyoruz tabii. Bunların hepsini muhatabı herhalde bir açıklama yapacaktır.
Bu yönde ama yani süreç mi bekleyeceğiz sadece?
Olması lazım yani, bu kadar ciddiyetsizlik olmaz herhalde. Biz sabah akşam yatıp da sabah hadi bir şey söyleyelim diyelim insanlar değiliz. Biz böyle bir gün işte tarih vermek mümkün değildir. Biz karargahın başında değiliz. Ancak günü karargah ve hükümet bilir. Türkiye'de devletin kurumları yasaları göz ardı edeceği inancı içerisinde değilim. Bunun altını çizerek söylüyorum. Çünkü seçime gidiyoruz. Yani seçim arifesinde böyle bir sorunun olması Türkiye açısında, iktidar, hükümet açısında da çok sağlıklı bir işleyiş olmaz.